Hepinize merhabalar. Bu videoda Google Chrome tarayıcısının site bildirimlerini nasıl kapatabileceğimizi telefonda göreceğiz. İşleme başlamadan önce videonun altında bulunan abone ol butonuna tıklayarak bu ve bunun gibi içerikleri destekleyebilirsiniz. İşleme başlamak için tarayıcımızı açıyoruz ve sağ üstte bulunan 3 noktaya dokunuyoruz. Açılan menüden ayarlar seçeneğini seçiyoruz. Ekranı yukarı kaydırıyoruz ve bildirimler seçeneğini seçiyoruz. Tekrar ekranı yukarı kaydırıyoruz ve siteler başlığı altında bildirimlerini kapatmak istediğimiz sitenin üzerine dokunuyoruz ve bildirimleri göster ayarını kapalı hale getiriyoruz. Bu sayede Google'dan gelecek bildirimleri kapatmış olduk. Tüm sitelerin bildirimlerini kapatmak istiyorsak siteler başlığı altında bulunan bildirimleri göster ayarını kapalı hale getiriyoruz. Bu sayede açılan sitede çıkan "site size bildirim göndermek istiyor" uyarısına evet cevabı vermiş olsanız bile bildirimler size gelmiyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.